Nottingham Forest'ta sadece Türk oyunculardan oluşan bir kadro kuracağız ve Nottingham Forest'la tekrardan eski günlere dönmeye çalışacağız. Takıma ilk olarak getirdiğimiz isim Hakan Çalhanoğlu oluyor.
Hakan Çalhanoğlu doksan artı birinci dakika.
Hakan Çalhanoğlu'nun yanına bu sefer hem potansiyelli hem de yetenekli Orkun Kökçü gelecek. Takımın santraforu Enes Ünal olacak. Sağ kanada Cengiz Ünder geliyor. Sol kanadımızda Kerem Aktürkoğlu'na emanet. Abdülkerim Bardakçı stoperimiz olacak. Öbür stoperimizi de Arabistan'dan getiriyoruz. Takıma getirdiğimiz bir diğer stoper de Çağlar Söyüncü oluyor. Kalemiz Uğurcan Çakır'a emanet olacak. Yine orta saha için bir oyuncu alıyoruz. Salih Özcan geliyor. Sol bekimize Ferdi Kadıoğlu geliyor. Ve sağ beke de Roma'dan Zeki Çelik gelecek. Sağ kanada İrfan Can Kahveci'yi getiriyorum. Cengiz'in yedeği olabilir. on numaramıza Arda Güler geliyor. Rıdvan Yılmaz da yine potansiyelli oyunculardan birisi. Onu da takıma getiriyoruz. Takıma Hakan Çalhanoğlu'ndan sonra abi olarak Cenk Tosun santrafor yedeğimiz olabilir. Evet, uzun zamandır milli takım kadrosuna dahil edilmiyor ama hala benim kafamdaki Wonderkid Emre Mor bizim takımımızda olacak. Evet, unutmadan takıma Luka Modric'i de getirelim. İyi bir on numara yedeği olabilir. Yusuf Yazıcı'yı da getiriyorum. Abdülkadir Ömür geliyor. Milli takıma geldiği zaman Prime Ronaldo modu açan Serdar Dursun'u da getireceğim. Kesinlikle formuyla bizim takımımızda da olmayı hak ediyor. Yusuf Sarı geliyor. Yusuf Sarı'yı getirdikten sonra iyice kanat opsiyonunu arttırdık. Yunus Akgün de gelecek. Milli takımın vazgeçilmezi Ozan Tufan geliyor.
Sorry ha.
Belki orta sahadan bir tane atar son dakikada bizim için de. Yine formda olan oyunculardan gittiğimiz için aklıma Ertaç Özbir geldi. Hemen kadroya ekliyorum. Cenk Özkaçar potansiyelli daha genç Valencia'dan getiriyoruz. Sadece sağ orta sahaya değil santrafor'a da rotasyon. Kylian Mbappe geliyor. Evet, ben oyuncuları yerleştirdikten sonra direkt oyunun bize verdiği on bir bu şekilde. Gayet iyi. Zaten benim ideal on birim de bu şekilde olacak. Sadece kaptanla Abdülkerim'e vermiş. Biz belki onu e, Hakan Çalhanoğlu'na veririz. Hatta belki değil, buradan vereyim. Sonra kariyere geçtiğimizde de kendi verilmiş bir şekilde gelir zaten. Başka bir eksimiz kalmadı diye düşünüyorum şu anda. Daha genç olan, potansiyelli olan oyuncuları hemen ilk sezondan almadım. Belki diğer sezonlarda transfer olarak alırız onları. Ama bir eksimiz kalmadığını düşünüyorum ve artık kariyer moduna geçebiliriz.
Beni almadın, beni almadın.
Aynen, Nuri Şahin oyunda yüzü olan tek Türk hoca. Artık bu proje takımının başına geçebilecek en iyi ismi bulduk. Nuri Şahin olacak. bin sekiz yüz altmış beşte bir grup Nottingham'lı sokak hokeyi oyuncusu tarafından Shakespeare sokağında kurulan kulüp ilk resmi futbol maçını bir yıl sonra Notts County'ye karşı oynadı. Şimdiye kadar bir kez şampiyonluk yaşadılar ve yerel kupayı iki kez kazandılar. Nottingham Forest bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizde yükseldikten yalnızca bir yıl sonra birinci klasman şampiyonu oldu. Kulüp bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz ve yetmiş dokuz seksende arka arkaya Avrupa Kupası şampiyonu olarak büyük bir sürprize imza attı ve taraftarlarını sevince boğdu diyor.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
O European Cup var ya, o da işte eski Şampiyonlar Ligi'ymiş sanırım. Yani Nottingham Forest'ın müzesinde şu anda iki tane Şampiyonlar Ligi kupası var. Bakalım biz de Türk oyuncularla bir tanesini kazandırmaya çalışacağız. Ve işte Nuri Şahin geliyor. Proje takımımızın yeni hocası Nuri Şahin olacak. Sadece Türkler, hem teknik direktör hem de oyuncular tamamen Türk. Bakalım Premier Lig'de neler yapacağız. Bu takım Premier Lig'de Gegenpress oynar. Rakip takımlara deplasman iç saha fark etmez. Sahayı dar eder abi. Evet, genç takımdaki herkesi serbest bırakacağım. Altyapımızda da sadece Türk oyuncular olacak. Bir tane Arnavut Scout aldım. Onu Türkiye'ye göndereceğim. Öbür zaten biz gelmeden önce takımda olan da hiçbir şey yapamıyoruz. Çünkü takımda sadece Türk oyuncular olacak ve Türkiye'ye bir tane scout gönderebiliyorum. Şu anda takımın en değerli oyuncusu ve takımın en yüksekli oyuncusu aynı zamanda Hakan Çalhanoğlu. Kaptanlık pazu bandı da onda zaten. Yeni sahipler Nottingham Forest devriminin kıvılcımını yaktı. Bakalım bu takım başarılı olabilecek mi? Tamamen Türklerden oluşturduğumuz, hem oyuncusunun hem de teknik direktörünün Türklerden oluştuğu bir takım Nottingham Forest yaptık. Bakalım bu takım başarıya ulaşabilecek mi? Hem Premier Lig'de hem de Avrupa Liglerinde iddialı bir mücadelemiz olacağını düşünüyorum.